Merhaba çocuklar. Bu yıl çok önemli bir yıl. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılını kutluyoruz. Çocuk Bayramı ile ilgili bakalım masal kahramanlarımız bize ne söylemişler. Şimdi hikaye etkinliğimize geçiyoruz. Hikayemizin adı Çocuk Bayramı. Keloğlan, affedersiniz çocuklar, hepiniz güzel güzel giyinmişsiniz. Gözleriniz pırıl pırıl parlıyor. Bayram var dediler. Doğru mu? Evet, doğru. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı. Keloğlan, ha, beni bağışlayın, unutmuşum. İyi ama sen kırmızı başlıklı kız değil misin? Kırmızı başlıklı kız, evet, ben kırmızı başlıklı kızım. Çocukların bayramını kutlamaya geldim. Onlara şeker getirdim. Üstelik bugün kurtla da karşılaşmadım. Keloğlan, peki sen? Kül kedisi, ben kül kedisiyim. Ama bugün bayram perisiyim. Bak yanımda yakışıklı prens de var. Prens, merhaba çocuklar, bayramınız kutlu olsun. Pamuk Prenses, biraz durun lütfen, ben de konuşacağım. Cüceler beni bekler. Kötü yürekli kraliçeye yakalanmadan geri dönmeliyim. Alice, merhaba çocuklar. Sizlere harikalar diyarından selam, sevgi getirdim. En çok da beyaz tavşandan. Keloğlan, gördünüz mü çocuklar? Biz hepimiz buradayız. Biz masal kahramanlarıyız. Bayramınız kutlu olsun. Tüm çocuklar sevinsin, türkü, masal dinlesin. Bugün yirmi üç Nisan. Sen de oyna Keloğlan.